Bugün zeytinlikle tırmanış Hamza'yla.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Şey yapacağız. Tırmanış yapacağız.
Bugün aynen date'e çıktık.
Çok güzel, daha iyi.
<laughs> Haydi gidelim. İşte bu ya.
Mis gibi.
Acayip esiyor. Manzara klas. Demişiz. Devam. Bayağıdır zeytinliğe gelmiyorduk. Hamza en son Litvanya'dan önce geldi.
Evet.
Bir durum güncellemesi var. Karşınızda gördüğünüz zor rotaları Hamza ben açacağım dedi.
dokuz artı.
dokuz artı.
Yurt dışından geliyorlar bile çıkmak için buraya ama çıkamıyorlar.
dokuz dokuz artı diyelim. O dokuz artı gelmez belki ama.
Ama ben Fas'tan geldim ama çıkar.
<laughs> Özel bir havası var bizim için.
Ama ipucu bulamıyorum.
İpucu mu?
Lan ipucu nerede?
Faslı ve komik. Çıplak tırmanmayı tercih etti.
Biraz çıplak tırmanırız arkadaşlar.
<laughs>
Hava mis gibi.
Rotaya çıktık. Hatırladığımdan daha zormuş. <laughs> Tırmanışımızı yaptık. beş rota çıktık şurada. altı eksi altı artı altı derece var. Şimdi yedi derecelere gidiyoruz. Ha pardon, bir tanesi yedi eksi dereceydi. De!
Haydi. Evet.
Uf. Oh be. Faslı yorulduğu için gidiyoruz.
Gördük arkadaşlar. Tecrübelerimiz çok yeniden salı günü tırmanış yaparız inşallah.
Dünkü antrenmandan sonra e, iyi bir tırmanış yapamadık tabi. Tabi bu sektörün altında, işte rotaların altında kahve içmek bile keyiftir. Tırmanış olarak verimsiz ama keyifli bir gün.